Fransa bisiklet turunun yirmi birinci etabının bitişinden, yani son gününün bitişinden ve yeni bir videodan herkese selamlar. Videoya başlamadan önce şundan bahsetmek istiyorum. Son iki gündür videolarımın altına beni çok destekleyici ama bir o kadar da eleştiri içerikli yorumlar geliyor. Yorumlarınız, tepkileriniz ve destekleriniz için çok teşekkür ederim. Çok güzel, çok kaliteli muhabbetler ediyoruz yorumlarda. Tekrar teşekkür ediyorum. Efendim, bugünkü etabımız bir zamana karşı etabıydı. Bireysel zamana karşı etabıydı. Favorimiz Remco Evenepoel'du. Çok açık ve net bir şekilde Remco Evenepoel'du ama <laughs> olmadı yani. Genel klasman savaşı izledik en özetle baktığımız zaman. Tadej Pogacar, Jonas Vingegaard ve Remco Evenepoel arasında geçti etap diyebiliriz. Dağların kralı mayosu, yeşil mayo, bunlara uygun bir etap değildi. Tadej Pogacar kazandı. Tadej Pogacar yirmi birinci etabı kazandı. yirminci etabı kazandı. on dokuzuncu etabı kazandı. Ayrıca Fransa bisiklet turunda ve İtalya bisiklet turunda altışar etaptan toplam on iki tane etap kazandı bir sene içerisinde. Giro Tour dublesi yapmış oldu. Aynı sene içerisinde en son bin dokuz yüz doksan sekizde yapılmıştı Giro Tour dublesi. Hadi gelin önce bir etabımızı inceleyelim. Daha sonrasında detayları konuşalım. Efendim, Tour de France'ın yirmi birinci etabı, yani son gün etabı, Şanzelize'den her zaman alıştığımız sprint etabından farklı olarak Paris'teki olimpiyat oyunları özelinde Nice'te yapıldı ve Monaco'dan başladı, Nice'e doğru devam etti. otuz üç nokta yedi kilometrelik bir etaptı. Etabın içerisinde ikinci kategoriden bir tane yokuşumuz bulunmaktaydı. Yarışın ikinci kilometresinde başlıyordu ve La Turbie yokuşumuz sekiz nokta iki kilometre ve ortalama beş nokta yedi eğime sahip. Oldukça acı verici bir eğimden bahsediyoruz. üç tane de ara zaman ölçme noktamız vardı. Birileri geldi, birileri gitti, etap hızlı geçti derken çok geç start aldı. Zaten farkındaysanız videoyu gece çekiyorum. Çünkü Tadej'in bitirişi geç oldu. En son çıktığı için. Öncelikle şundan bahsedelim. Nasıl çıktılar biliyor musunuz? Genel klasmanın sonuncusu ilk çıktı. Davide Ballerini. Genel klasmanın sondan ikincisi Mark Cavendish ikinci olarak çıktı. Ve her biri ilk yetmiş bir sporcu aralarında bir buçuk dakika farkla çıktı. Genel klasmanın son üçü ise aralarında iki dakika farkla çıktı. Yani genel klasmanın birincisi etabın en sonunda başladı ve bir önceki, yani Jonas Vingegaard'dan iki dakika sonra start aldı. Jonas da Remco'dan iki dakika sonra start aldı. Bu şekilde start alındı, bu şekilde devam etti. Mark Cavendish otuz beşinci zaferini çok güzel bir şekilde kutladı. Sir Mark Cavendish demek daha doğru olacak ve bu Tour de France'la birlikte kariyerini bitirdi. Hemen ardından duygu dolu anlardı. Çok sevinçli, çok güzel anlardı. Yokuşu bitirdikten sonra hani böyle bittim dedi. Çok yorulduğunu, çok zorlandığını söyledi. Zaten düşünsenize otuz beş tane etap kazanıyorsunuz. Üzerine artık böyle biter yani, son turda, son günde çok ağır, acı verici gelir. Öyle de <laughs> oldu ama Mark Cavendish bitirdi. Çok güzel, sevinçli bir kutlama oldu. Oğluyla birlikte kutladı. Karısı oradaydı, çocukları oradaydı. Çok güzel bir kutlama oldu.
Geliyorum etabın öne çıkanlarına. Dağların Kralı mayosu ve Biniam Girmay yeşil mayo çok bir şey yapmadılar. Normal tempoda devam ettiler. Ama genel klasmanın ilk üçü Tadej Pogacar, Jonas Vingegaard ve Remco Evenepoel inanılmaz tempolarda çıkış yaptılar ve devam ettirdiler. Genel klasmanın ilk üçü tersten bildiğiniz aynı sıralamada bir iki üç oldular bugün. O kadar heyecanlıydı ki finish bölümü anlatamam size. Tadej Pogacar böyle eliyle koymuş gibi aldı. O kadar rahat bir şekilde aldı ki favori bile yani bir ihtimaldi ama favori Remco'ydu ama olmadı yani. Remco'dan da aldı. Jonas Vingegaard'dan da aldı. Jonas Vingegaard çok istekliydi, çok heyecanlıydı. Bildiğiniz canını dişini ömründen ömür gitti, her şeyini yaptı. Helal olsun. Konuşacağız. Bu konuların hepsini yarın özel uzun uzun konuşacağız. Hepsini anlatacağız. Alanında uzman kişilerle de sizle videolar çekeceğiz. Fransa turunu baştan sona izlemiş ve yorumlarını aktarmak isteyen insanlarla da birlikte içerikleri paylaşacağım size en kısa zaman içerisinde. Hatta siz de o zaman ben de seninle sohbet etmek istiyorum ve kanalda yayınlamanı istiyorum diyorsanız bana hem YouTube'dan hem de Instagram Ozan Yavuz hesabımdan ulaşabilirsiniz. Efendim konumuza hemen geri dönüyorum. Jonas bir terledi, bir terledi, bir terledi. Remco bir terledi, bir terledi, bir terledi, anlatamam size. Ama Tadej Pogacar terlemedi. Benim bugün en çok dikkatimi o çekti. Çok da bu konuyla ilgili yorum yapmak istemiyorum. Daha detaylı uzun uzun konuşmak istiyorum dediğim gibi. Bugün ilk belirtmek istediğim şey ise etabı Tadej Pogacar'ın kazandığı ve benim dikkatimi çeken olayların Jonas Vingegaard'ın ve Remco Evenepoel'un çok terlediği yönünde olmasıydı. Tour de France bitti. Tadej Pogacar altıncı etabını kazandı. Yarın bir etabımız daha yok ama bundan sonra Tour de France arkası bölümlerle yine karşınızda olacağım. Çünkü inanılmaz keyifliydi. Çok keyifli bir yirmi bir gün geçirdik. Hatta neredeyse yirmi beş gün geçirdik. Öncesi sonrası arası sırası derken size bütün detayları, bütün teknik detayları, her şeyi anlatmaya çalıştım. İşin arka planını, işin önemli kısımlarını, her şeyi aktarmaya çalıştım. Kürsü seremonisi oldu. Bunlar gerçekleşti. Bunların hepsini yarın size aktaracağım tek tek. Hızlıca bir özet geçeyim ama sarı mayoyu yani genel klasmanı Tadej Pogacar kazandı. Yeşil mayoyu yani sprint mayosunu Biniam Girmay kazandı, Afrikalı. Dağların Kralı mayosunu Education First takımından son olimpiyat şampiyonumuz Richard Carapaz kazandı. Beyaz mayoyu yani yirmi beş yaş altı en iyi sporcu ödülünü ise Remco Evenepoel kazandı. Genel klasman ise Tadej Pogacar, Jonas Vingegaard ve Remco Evenepoel bir iki üç şeklinde sıralandı. Landa, Almeida değişmedi. Jorgenson sıralaması değişmedi. Çok keyifli bir süreç geçirdik. Hepinize de yanımda olduğunuz için, hepiniz de bu süreçte en az benim kadar süreçten keyif aldığınız için çok teşekkür ederim. Destekleriniz benim için çok önemli oldu. Çünkü ekstra bir motivasyon sağladı diyebilirim. Her etap bitiminde kamera karşısına geçmek için ayrı bir heyecan oluşturdu içinde. Attığınız yorumlar yine aynı şekilde. Ozan etap biter bitmez senin videoyu bekliyoruz demeniz inanılmaz mutlu etti beni. Verdiğim emeklerin karşılığını aldığımı hissettirdi. Bunun için sizlere teşekkür ediyorum. Yarından itibaren dediğim gibi çok farklı bir konseptle Tour de France özelinde yine güzel içeriklerle karşınızda olmaya devam edeceğim. Alanında uzman kişilerle içerikler üretmeye devam edeceğim. yirmi birinci etabımız da bu şekilde bitti efendim. Süper teşekkür satın alarak bana daha fazla destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoya aynı seriyi devam ettiriyoruz. Yani yarın <laughs> görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Beğenip yorum yapmayı ve abone olmayı da unutmayın. Tekrar teşekkür ediyorum ve iyi akşamlar diliyorum.